Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok özel bir çalışmayla sizlerleyim canlar. Bugünkü çalışmamız aşk olumlamaları. Bu olumlamalarla birlikte dilediğiniz, istediğiniz aşkı ve dilediğiniz, istediğiniz kişiyi hayatınıza çekeceksiniz. Eğer isterseniz var olan ilişkinizi şifalandırmak ve enerjisini pozitife çevirmek için de uygulayabilirsiniz. Bu çalışma için gerekli olan rahat edebileceğiniz sessiz bir ortamdır. Çalışmayı uzanarak yapacaksınız ve uyumadan önce yaparsanız çok daha etkili olacaktır. Çalışma boyunca gözleriniz kapalı olmalıdır. Düz bir zemine rahat bir şekilde sırt üstü uzanarak yapacağız. Ve bu çalışmayı 7 gün üst üste yaparsanız etkisi çok daha güzel olacaktır. Şimdi düz bir zemine sırt üstü uzanıyoruz. Ayaklarımız rahat ve serbest, uzatılmış bir şekilde olsun. Ellerimiz, kollarımız serbest, iki yanımızda ve avuç içleri yukarı doğru baksın. Vücudumuz, bedenimiz olabildiğince rahat olsun. Başımız çok yüksekte olmamalı. Olabildiğince omuriliğimiz düz olmalıdır. Gözlerimiz kapalı. Şimdi derin nefesler alarak başlıyoruz. Burundan derin nefesler alıyoruz. 2-3 saniye kadar içimizde bekletiyoruz. Sonra bir muma üfler gibi yavaşça üflüyoruz. Bunu birkaç kez tekrarlamalıyız. Derin nefesler alıyoruz. 2-3 saniye kadar bekletiyoruz. Ve yavaşça bir muma üfler gibi üflüyoruz. Dikkatiniz nefesinizde olsun. Her nefeste arındığınızı, her nefeste gevşediğinizi ve her nefeste rahatladığınızı hissedin. Tüm negatif etkileri, üzerinizde size hizmet etmeyen tüm negatif durumları nefesinizle serbest bırakıyorsunuz.
Şimdi normal nefese dönebilirsiniz. Şimdi kalbinize odaklanın lütfen. Kalbinizin en derinlerine. Orada bir inci tanesi kadar küçük, beyaz bir ışık göreceksiniz. Küçük, bir inci tanesi kadar beyaz bir ışık. Bu ışık ilahi şifa ve sevgi enerjisi dolu. Şimdi bu ışık yavaşça büyümeye başlıyor. Büyüyor, büyüyor ve tüm kalbiniz bu ilahi şifa ve sevgi enerjisiyle doluyor. Kalbinizin bu ışıkla dolduğunu ve parladığını görün. Sonra kalbinizden de bu ışık yavaşça tüm bedeninize doğru yayılıyor. Tüm organlarınız, tüm çakralarınız, omuriliğiniz, DNA'nız, tüm hücreleriniz, uzuvlarınız, tüm bedeniniz yavaşça bu parlak ışıkla doluyor. Tüm teninizin bu beyaz parlak ışıkla aydınlandığını görün. Şimdi tüm boyutlarınızla bedeniniz, auranız, ruhunuz bu ilahi şifa ve sevgi enerjisiyle dolu. Auranızın, bedeninizin bu ilahi ışıkla aydınlandığını ve arındığını görün. Şimdi söyleyeceğim olumlamaları sadece dinlemeniz yeterlidir. Uykuya geçseniz bile uykuda bilinçaltı açık olacağından kodlama devam edecektir. Şimdi ve şu anda aşkı tüm güzellikleriyle hayatıma çekmeye niyet ediyorum ve sevgiyle kabul ediyorum. Enerjimi, titreşimimi aşkın enerjisi ve titreşimi ile uyumluyorum.
Onunla tam bir uyum içerisindeyim. Seviyorum, seviliyorum. Güveniyorum, güven veriyorum. Aşkı tüm varlığımla hissediyorum. Güzelliklerle dolu bir ilişkiyi seçiyorum. Tutku ve güven dolu bir ilişkiyi seçiyorum. Saf ve koşulsuz bir şekilde sevmeyi ve sevilmeyi seçiyorum. Her anı ayrı değerli ve mutlu bir ilişkiyi seçiyorum. Onun sevgisini tüm benliğimle kabul ediyorum. Onunla keyifli, huzurlu ve mutlu bir hayatı seçiyorum. Aşkta tamamlanmayı ve birliği seçiyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum ve çok seviyorum. Ve ben kendimi sevdikçe o beni daha da çok seviyor. Anda kalmayı ve anın tüm güzelliklerini yaşamayı seçiyorum. Ben çok değerliyim ve ilişkimde bu değeri hissediyorum. İlahi sistem aşkta beni destekliyor ve yolumu aydınlatıyor. Onun kalbindeyim. Onun özündeyim. Onun ruhundayım. Onunla şimdi, şu anda tüm bağlarımı şifalandırmayı seçiyorum. Aşkın mucizelerini tüm benliğimle ve sevgiyle kabul ediyorum. Öyledir ve öyle de oldu. Şükürler olsun. Bire ve bütüne şifa ve katkı olması dileğiyle ve aşk ile. Şimdi kendinizi hazır hissettiğinizde yavaşça gözlerinizi açabilirsiniz. Şifa olsun hepinize. İnşallah gönlünüzdeki aşkı, gönlünüzdeki kişiyle çok mutlu bir şekilde yaşarsınız canlar. Kendinize çok iyi bakın. Şifayla kalın, sevgiyle kalın, aşkla kalın. Hepinizi çok seviyorum. Güzelliklerle kalın ve hoşça kalın.